Abi dükkan açık gene.
Neredesiniz be oğlum ya? Öldük ulan acımızdan.
Of Turgut abicim şimdi tek yiyen tek ölür dediler. Biz de ne yapalım dedik. Esnafı sabah kahvaltılarına çağıralım. Fakat siz bizi yanlış anlamışsınız abicim. Mekanı iftar çadırına çevirmişsiniz. Affedersin de bu ne lan?
Çırakları da getiriyorsunuz, sığmıyoruz. Bak sığmamışsınız bir de yer sofrası yapmışsınız çocuklara. Ayrıca bizim dükkana bizden önce nasıl giriliyor?
Çilingirim oğlum ben.
İroni de yok adamda.
Bak Ali söylemeyeyim dedim ama o üzerindeki sarı kazak var ya, yemin ediyorum çok yakışmış. Yani dişlerini ön plana çıkartmış.
Sen benim dişime mi gülüyorsun lan? Ağza bak, bostan çiti gibi.
Kahvaltı bahane abi. Bunlar eğlenmeye geliyor. Vallahi bak.
Size şarkı açayım lan. İnternet Vines'ın şifresini söyleyin.
İnternet yok, bağlatmadık.
Onu biliyor oğlum. Yan komşunun Vines'ının şifresini diyorum ben.
Hala bulamadık. Tüm kombinasyonları denedik.
Ne? Bulamadınız mı? Ulan sizin yarınız yaşınızdaki adam Kur'an'ın şifresini çözdü. Kanal kanal geziyor. Siz yan komşunun internet Vines'ının şifresini bulamadınız mı?
Ya Allah.
Abi bak otel kahvaltısı gibi her sabah kahvaltı veriyoruz biz bunlara. Yine de yaranamıyoruz. Bir de azar işitiyoruz.
Sezai. O zaman ben senin çırağı dövüyorum. Şimdi bizde büyükler el kalkmaz biliyorsun. E şimdi benim de bu hıncımı bir yerden çıkartmam lazım ya. Gel lan buraya! Gel lan buraya!
Bu Ali'nin boşanma davası bu ara değil mi?
Haftaya abi.
Ha, asabiyeti ondan demek.
Cinna. Bunların hiçbir şey yapabileceği yok Turgut abi. Bunlar hiçbir şeyi beceremez. Turgut abi, Google'a tırt yaz. Bunu mu demek istiyorsun kardeş deyip işe yaramaz kelimesini çıkarıyor. Evet tıkla resimlerde aradı. Aha bunun ikisinin resmi çıkıyor yemin ederim. İnternet olsa gösterirdim vallahi.
Sezai abi hoşuna mı gidiyor abi? Yoksa her sabah sizin çırakları dövelim diye mi böyle yapıyorsunuz? Artık yeter ya. Hadi oğlum. Koş bakalım. Koş yavrum.
Ay Asiye, Asiye.
Alo. Ne yapıyorsun sen? Aracı kıyafetin bu.
Hı hı. Berna Arıcı dikti. Koruyucu kostümün bu abisi. Henüz bitmedi.
Koruyucu kostüm. Ya Ali abi tamam anlıyorum seni. Rutinden sıyrılmak istiyorsun da abiciğim bu böyle olmaz ya. Örümcek adam gibi aşamalı kıyafet tasarımına girmek ne lan? Abi.
Nurhanlara da kısır götür Neslihan. Dolma var bak orada, dolma da götür. Ha? Çay may verme ha.
Tuvaletleri muvaletleri gelmesin şimdi. Nasıl vaziyet?
Bakamadık daha abla. Ama bakacağız, merak etme. Abim halleder. İlk olarak lağmancıydı abi.
Bir de şimdi ben tuvaletteyken o halde tıkanınca anlarsınız işte.
Oo.
Orada öylece kaldı. Ben de kadın başıma girişmeyeyim dedim.
Ablacığım rahat ol ya. Alışkınız biz.
Neye alışkınız biz?
Kadın yanında şimdi kavga mı edelim?
Tabii illaki siz alışkınsınızdır işiniz gereği de kimseye bahsetmezseniz.
Ablacığım sen bu konuda bizim müessesemize güven, hasta doktor ilişkisi var aramızda. Öyle düşün yani. Burada görünen...
Oo! Mega yapılar. Pazartesi saat 21'de Nat Geo Wild'da.
Lütfen ama yapmayın, kırılıyorum.
Sezai abiye söyle de mahallede dersi kötü olan ne kadar çocuk varsa hepsini buraya getirsin, bunu göstersinler de okumadıkları zaman neyle uğraşacaklarını görsünler abisi.
Şunu unutmayın ki kakası bir kadının en mahrem sırrıdır.
Ama ablacığım sizi burada resmen Tetris oynamışsınız. Hem de çok kötü oynamışsınız. Bakayım iki tur daha. Uzun çubuk gelmezse game over.
Çok ayıp.
Ayıp işte abla, ondan bahsediyorum. Doğalgaz var mı evde?
Var.
Abla sen sözleşmeyi hemen iptal et. Ben bunu direkt hatta bağlayayım. Bütün bina ihya olur.
Ben hayatımda ilk defa iki erkeğe aynı anda kendimi açtım. Ben sizinle özelimi paylaştım ya.
Aa, neyi paylaştın?
Özelim.
Bu paylaştığın resmen savaş baltası ablacığım. Orta çağdan kalmaz silah bu.
Ablacığım siz bu eserinizde bize bir şey anlatmaya çalışmışsınız sanırım da biz laftan sözden anlayan insanlarız. Hieroglif miydi lan bu bok neydi?
Bakayım. Van Dyke kahverengisiyle bezenmiş mutlu bir çalı.
Sizden önce gelen tesisatçı çekiç murç alayım, demir matkabı, hilti alayım, geleyim dedi. Gidiş o gidiş.
Kaçmış.
Bugün de benim şimdi dolar günüm. Evin içi kadın kaynıyor. Zaman da daralıyor. Yediler yediler şiştiler. Birazdan gelecekler. Yapabilir misiniz?
Vallahi ablacığım yaparız yani. Yarım saate yapmamız lazım. Bitmesi lazım. Bitmek zorunda. Dünyanın kurtuluşu buna bağlı.
Abi tamam yeter artık. Ablacığım bizim iki de toplantımız var da. Kendi icadımız hakkında. Kısmetse dünya... Bir şey konuşuyorum canım, bir saniye. Dünyaya barış ve mutluluk getireceğiz. Biz... Lan! Yarım saate kadar biter.
O kolay ablacığım. Aklıma şey takıldı benim ya. Adı ne bunun? İsim koydunuz mu? Yoksa bir kahramanlık yapmasını mı bekliyorsunuz? Abla ben böyle bir şeyi en son Kurban Bayramı'nda gördüm. O da hayvan ecelinden yapmış. Korkudan yani. 300 kiloluk hayvan ama işte sen şu yaptığını yapmış.
Seyirciler hazır mıyız?